Çok iyi kanal usta. Abone olsana.
Biliyorsunuz ki eğer erken bir tarihte olmazsa en geç Haziran 2023'te Türkiye bir genel seçime gidecek ve yeni Cumhurbaşkanını seçecek. Daha o günlere ulaşamadan günümüzde hemen herkes yeni Cumhurbaşkanı daha şimdiden seçmiş durumda. Seçim anketleri yapılıyor, bunun için kavgalar ediliyor, bunun için kafa yoruluyor ve daha 2 yıl olmasına rağmen herkes bu konuda konuşmaya çoktan başlamış durumda. Twitch'te, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, Reddit'te, sokakta, caddede, evde, kısacası insan topluluklarının olduğu her yerde insanlar 2023 seçimlerinde şu aday kazanacak, yok abi bu aday kazanacak deyip duruyor. Canliox kanalı olarak 2023 seçimlerinde kimin kazanacağını söylemem imkansız. Ancak konumuz da zaten bu değil. Konumuz Türkiye'de zibilyon tane farklı farklı parti varken <laughs> abi ya oy verecek parti yok ya diye gezinen ve gelecekte çok büyük ihtimalle ülkeye herhangi bir yararı olmayacak olan apolitik ergen tayfa. Sizlere sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız bu kafadan acilen kurtulun. Çünkü gerçekten sizlere ihtiyacımız var ve sizler herhangi bir partiyi desteklemeseniz de bizi zor bir durumda bırakabiliyorsunuz. İster AKP'li olun, ister CHP'li olun, isterseniz MHP'li, çok istiyorsanız HDP'li ya da İYİ Parti'yi destekleyin. Hadi onlar da olmadı DEVA, GELECEK ya da Muharrem İnce'nin kurmuş olduğu Memleket Partisi'ni destekleyin. Lan onlar da mı olmadı Refah Partisi'ni, Hüda... Neyse onu geçelim. Ya da daha birçok partiyi destekleme hakkına sahipsiniz. Yeter ki bir kanadı ya da bir kişiyi destekleyin. <laughs> Lan ne olursunuz destekleyin. Peki desteklemezseniz ne olur? Eğer şu anki sistemden memnunsanız hiçbir şey olmaz. Bu sistemle devam edersiniz ve her şey sizin istediğiniz gibi olur. Ama eğer memnun değilseniz şimdiki sistem devam eder ve hiçbir zaman hiçbir şey istediğiniz gibi olmaz. Misal veriyorum. CHP ve AKP kanadı birbirine kılıçlarını çekmiş iki kanat ve yana yana seçim sandığı bekliyorlar. AKP kanadı son zamanlarda sandığı pek beklemiyor. Sebebi malum. Ama muhalif kanat sandığı hemen hemen şimdi istiyor. Hal böyle olunca olası bir erken seçim ihtimali üzerinde duruluyor ama iktidar pek de böyle düşünmüyor. İşte böyle bir durumda siz sandığa gitmediğiniz zaman 10 seçmen varsa 5 AKP 4 CHP ya da 5 CHP 4 AKP olabiliyor. Yüzdelik dilimden hesaplarsak demokrasinin sağlam kanatlara bağlanması pek de mantıklı olmuyor. Tabi sandığa gitmemek de bir protesto şekli ama geçirdiğimiz şu dönemlerde yapacağınız en kötü protesto şekli sandığa gitmemek olacaktır. Bunun birçok sebebi var. Benim bahsettiğim sebep bunlardan yalnızca bir tanesi. Kısacası dostlar, kim olursanız olun sandığa gidin. Zorunlu değilsiniz, asla da olmayacaksınız ama bu bir vatandaşlık görevi. Bizlere Atatürk'ün emaneti olan Cumhuriyet ve demokrasinin kullanım amacı. Yani sandığa gidin, beni çıldırtmayın. Bu kadar. Kısa bir video işte. Bilgilendirmek istedim. Bir dahaki videoda görüşürüz.